Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte he- tek hesaplaşma, bolluk ve kıtlıkta çok iyi giden bir karakter oynayacağız. Yani Jacky. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu haritada gerçekten çok iyi gidiyor. Ortaya giderseniz net kazanırsınız. Biraz dikkatli olmak gerekiyor sadece. Şu an ortaya gidecek iki karakter var. Üç pardon.
Time to go to work. This is one wicked ripper.
Çok bayağı sağlam kötü oynadım yani. O zaman arkadaşlar bir maç daha girelim. Bu maç gerçekten dikkatli oynayacağım. Geçen maç o benim hatamdı yani. Direkt Bibi'ye dalmak gerçekten hataydı. Ama ben Bibi'ye direkt dalmayı seçtim. Bu sefer yine ortaya gidiyoruz. Ama bu sefer ortadaki yükleri alacağız. Çünkü çok mükemmel bir taktik uygulayacağım. Ortaya gidelim şimdi.
Situation.
Benimle birlikte ortaya giren çok adam yok zaten. Şimdi ilk adamımızı kestik. İlk adam bizim için çok önemli.
Boy.
Çok değerli yani. Şunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. <laughs> Der oğlum. Ama yani bayağı sağlam kupa düşüyoruz he. Neyse dur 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 dur.
My way,
Bak karakter çok iyi bu haritada ama canım canı çok az. Benimki çok güçsüz. Yani bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Şu an on bin canlı olsa bu karakter var ya bak mesela bu maç bayağı yargı dağıtacağız diye tahmin ediyorum. Güzel bir maç olur bu maç. Net. Burası benim. Bak ortayı aldım. Oğlum benim yükümü aldı ya. Ben bunu net kestim bu arada. Affetmem. Beni kurtardılar, haberleri yok ikisinin de. O indi. Bu da indi. Allah. Gel buraya. Güzel güzel bak işte bak. Ortayı ele geçirdim mi maç net sende oluyor. Atsın ulti yani, problem yok. Bizi hiçbir türlü kesemez. Aksesuarım olsa net almıştım onu ya.
You dirty.
<laughs> Güzel. Şimdi bakalım kim var haritada. Burası boş. Burası boş. Burası boş. Neresi dolu? Burası dolu. Gel. Güzel maçtı.
Came from.
Gerçekten güzel maçtı. Güzel oynadık. üç yüz beş oldu.
Time to go to work.
on yedi bin kırk tamam. Şimdi karakter değiştireceğim. Buz alacağım. Buz da bu haritada iyi. Yanlış aksesuar biliyorum. Ama deneyeceğiz, böyle güzel bir şekilde oynayacağız. Yüksek kupalı girmek istemiyorum kupa düşme korkusundan dolayı. Şöyle normal bir şekilde oynayalım oyunumuzu. Hemen içeri.
Direkt abi bir kill aldık bile. Ortada bizden başkası yoksa bu arada çok iyi. Ki yok gibi.
Rule violation!
Abi dur, kaç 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 kaç, biri var çünkü.
Wouldn't listen.
O kadar basit kaçamazsın. Harbi kaçamazsın yani, abartma. Şu an çok iyi.
Daring diving dino defeats delinquent.
Ben geldim.
Stupid suit.
Hoş geldin değil mi?
Read the
Furkan tek atacak diyecektim. Harbi tek attı. Karakteri çok güçlü ama Furkan'ın. Güzel güzel, beş yüz. Şöyle şuradan ödülümüzü alalım.
Mister
Bibi'yi de açıyoruz sayılır. Bakalım bu sezon ne kadar elmas alacağım. kırk elmasım var. elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen olacak elmasım. Tamam, güzel, idare eder. Yine bu haritada iyi olacağını düşündüğüm bir karakter seçmek istiyorum. Rosa.
Hello, hello, hello.
Alan kontrolünü sağlarsak çok iyi olur bence. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak maç. Niye şu an maça girmiyor? Nedenini bilmiyorum vallahi. Ta girdi. Hemen şimdi maça geçelim. Bakalım arkadaşlar alan kontrolünü sağlayabilecek miyiz?
Hello, hello, hello.
Abi hadi.
Don't mess with the whistle. I rose to the occasion.
Çok iyiydi ya. Abi adam hile ya. Nasıl görüyor beni?
Leave me alone.
Harbiden oğlum bunlar beni nasıl görüyor?
You grow, girl. Leave me alone. Oh, bother.
Tek atar bu arada.
I rose to the occasion.
He, yok aldım. Güzel maçtı ve videonun sonuna geldik.
Make like a tree and leaf.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.